Merhaba arkadaşlar, Cihat'ın Dünyası'na hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün yine sizlerle güzel bir video çekiyoruz. Bugünkü videomuzun konusu başlıkta da gördüğünüz gibi Trendyol'dan 100 TL bakiye kazanmak. Bakiye değil de kupon olarak veriyorlar ve kuponu kullanabiliyorsunuz sizler de. Şimdi olay nasıl oluyor onu anlatacağım. Bildiğiniz gibi Trendyol'da her ay paylaş kazan ve beğendiğin ürünü paylaş yine kazan var. Yine başladı. Eylül, Ekim, Kasım ve Kasım'ın sonunda bir daha, yani Kasım'da iki defa oluyor. Şu an tekrar başladı. 25, 26, 27 Kasım günlerinde 100 TL'lik kupon kazanabilirsiniz. Olay nasıl oluyor onu anlatayım. Şuraya bir fotoğraf gelsin. Evet, fotoğraf geldi. Gördüğünüz gibi şu an ben konuşuyorum. Siz fotoğrafı görüyorsunuz. Fotoğrafta ilk önce 75 TL'lik beğen, paylaş, kazanı görüyorsunuz. Ondan sonra ise koleksiyon yap kazan var. Şimdi bunlar nasıl oluyor onları anlatayım kısaca. Sizler de istediğiniz şekilde kazanabilirsiniz. Kazanmak çok basit arkadaşlar. Öncelikle beğen, paylaş, kazan var. Bir ürünü beğeniyorsunuz. Beğendiğiniz ürünü arkadaşınıza gönderiyorsunuz. Arkadaşınız o ürünü alırsa %5 size geliyor. Yani 100 TL'lik üründen 5 TL size geliyor kupon olarak. Hemen 5 TL vermiyorlar ama 26, 25, 26, 27'nin sonunda biriken bakiyelerinizi biriktiriyorsunuz. Yani arkadaşınız bir ürün alacaksa Trendyol'dan diyorsunuz ki ürünün linkini bana at, ben onu beğeneyim, sana paylaşayım, sen oradan al, %5'i bana gelsin. Bu şekilde kazanabiliyorsunuz. Birinci şey bu. 75 TL'ye kadar buradan kazanabiliyorsunuz. Bir de 25 TL kazanabileceğiniz kaydet kazan var. Kaydet kazan nasıl bir şey? Kaydet kazan 10 tane ürün favorilerinize ekliyorsunuz. Favorileri eklediğiniz zaman koleksiyon oluşturma. Koleksiyon oluştura tıklıyorsunuz. Bir koleksiyon oluşturuyorsunuz. Koleksiyonunuzun adı önemli değil. İstediğiniz ismi verebilirsiniz. Bu koleksiyonu en az 10 ürün koyun çünkü garanti olması için. Ve koleksiyonu 25 defa kaydettirmeniz lazım. Peki bunu nasıl yapacağım? Bunu Telegram grupları var. Telegram nedir? Telegram WhatsApp gibi bir uygulama ama orada gruplar var. Bayağı büyük gruplar. Yani 20 binlik, 25 binlik Trendyol yardımlaşma grupları var. Siz oraya linkinizi attığınız an size istekler gelecek. Size mesaj atacaklar. Gelin karşılıklı kaydedelim diye böyle karşılıklı kaydede kaydede 25 kaydetme yapabilirsiniz. İkinci yolumuz da bu. Ama kaydetme yaparken şuna da dikkat edin. Kaydetme 25'te sınırlı kalmasın da böyle 30-35 yapın. Bazen 5-10 taneyi algılamıyor, kuponunuzu yatırmıyor. O yüzden 30-35 arası kaydetme yaptırın ve garanti olsun.
Evet arkadaşlar, bugünkü videom bu kadardı. Videomu beğendiyseniz aşağıdan beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve yorum yapmayı kesinlikle unutmayın arkadaşlar. Bu arada kesinlikle yorum yapın. Bilmeyenler varsa yorum yapsın, ben anlatırım iyice. Yani bugün ben her ay Trendyol'dan alışveriş yapıyorum bunların sayesinde. Başta 200 lira, 150 lira, 50 lira, geçen ay 25 lira ürünler aldım. Kuponlarla aldım. Ücretsiz. Sizler de ücretsiz bir şekilde kuponlar kazanabilirsiniz. Dediklerimi yapın, siz de kazanın arkadaşlar. Herkese iyi günler.